Şekeri var mı? Var var. E ne duruyorsun? Ne yapayım? Helva yapsana. Helva yapsana. <laughs> Helva yapsana. Vay vay helva yapsana. Erê erê devam ke. Ez gelek deşim deşim tu napirsim. Ez gelek deşim deşim deşim. Ez gelek deşim deşim tu nagerî. Bu mesajı gösterme. Kim geldi? Hoş geldin. Ayberk. İlk ben gel. İlk gelen ben. Sen hoş geldin. İremcim hoş geldin. İyiyim ablam, sen nasılsın? Keşfetteydik, yeni kapattım. Biraz kafamı dinleyeyim biliyor musunuz? Yeni kapattım bilerek biraz çünkü çok yoruldum ya. Hoş geldiniz ama hani like'lar? Like'ları yapın diye diye inanın soruldu, yoruldum yani. Daisy hoş geldin. Merhaba ablam, nasılsın? Ayberk daha önceki canlı yayınlara katılamadım. Önemli değil ablam, hoş geldin. Teşekkür ediyorum. Nasılsın, iyi misin? Yeni gelenler lütfen abone olalım. Mardin'den hepinize selam olsun. Gülhan Yemekleri kanalından. Nasılsınız, iyi misiniz? Tamam ablam benim. Hiç önemli değil. Daisy kendine iyi bak. Önemli değil ablam benim. Yeni gelenler lütfen like yapalım. Yukarıda 3 nokta var. 3 nokta var. Hoş geldin Ali Esedov. Hoş geldin. Teşekkürler ablam. Aleyküm selam. Nasılsın? İyi misin? Ali Esadov. Ne ablam benim? Ayberk. Oo, hoş geldin Ayran. <laughs> Tamam, like attı Ali. Ayran like at. Ayberk like at. Niye ablam? Hangi bayrak bu? İnan ki tanımıyorum. Ben tüm dünyayı seviyorum. Ben de ırkçılık yok ablam benim. Hepimiz insanız sonuçta. Hepimiz insanız. Bunu unutmayın. Tüm insanları seviyorum. Dünyayı, Avrupa'yı hepsini seviyorum. Irkçılık yok bizde. Şevalim hoş geldin. Yeni gelenler lütfen like'ları unutmayalım. Pinky hoş.
Tüm insanları seviyorum. Sıla ve annesi hoş geldin. Yeni gelenler abone olalım lütfen. Like atmayanlar bulurum ha. O <laughs> bayrak Irak bayrağı ablam. Irak mı? Diğeri şey dedi. E, İran dedi. Sıla de. Tamam Sıla'cığım. Gökçem hoş geldin. Herkese selam, like attım abla. Gökçem hoş geldin. Teşekkürler ablam. Herkese selam. Şevalim teşekkürler. Yeni gelenler lütfen like'ları atalım. Yeni gelenler lütfen abone olalım. Uzlaştırma canlı yayın. <laughs> Mısır demiş Ayberk. O Mısır'dan mı katılıyorsun? Teşekkür ediyorum. Uzlaşma canlı yayın. Eri eri keşfeteyiz, ne yapalım? Bu. Açar açmaz keşfete düşüyoruz. Ülkenin adı Mısır. Tamam, Mısır'a selam olsun. Ayberk hoş geldin. Türkiye Mardin'den de sizlere selam olsun abi benim. Nisa hatırlamaz mıyım? Hoş geldin Nisa söyler. Nasılsın ablam, iyi misin? Rüya hoş geldin. 3 nokta var yukarıda, lütfen likelayın. Lütfen likelayın. Ben de seni seviyorum Jenny. Teşekkürler ablam benim. Hoş geldin. Oo, ikonik hoş geldin. Korku hikayesi niye anlatayım Ayran? İnan ki bilmiyorum. Nigar hoş geldin. Nigar Orucova. Hoş geldin ablam, nasılsın? Oldum ama Sıla. Tamam Sıla'cığım. Yok ablam, intihar etme sakın. Begüm hoş geldin. İntihar etmek çok günah. Sakın sakın. İkonik teşekkür ediyorum. Elif'im hoş geldin. Kral Roblox hoş geldin. Yeni gelenler. Bulgaristan'dan katılıyor Jenny. Jenny Türkiye'den selam olsun ablam benim Bulgaristan'a. Teşekkür ediyorum. Yeni gelenler lütfen. Gökçe Ece Melek. Seray Demir. Senay hoş geldin. Like'lar attık mı? Yukarıda 3 nokta var, lütfen bana destek olun. Ablam canım ablam. İkonik çok teşekkürler. Ronaldo hoş geldin. Aleyküm selam. Hoş geldin Ronaldo. Nigar hoş geldin diyor Gökçe. Herkes bensin diyor. Tahir hoş geldin. Tahir Astano. Nasılsın abla? İyiyim ablam, sen nasılsın Tahir? Teşekkürler ablam benim. Elif Erzurum'a selam olsun der misin lütfen? Mardin'den Erzurum'a selam olsun. Hayırlı akşamlar diliyorum. Ev var baş diliyorum. Teşekkürler Ronaldo. Teşekkürler Nigar hoş geldin. Azerbaycan'a selam olsun. Kral Roblox hoş geldin.
Onyx. Selamun aleyküm. Aleyküm selam, hoş geldin. Yeni gelenler lütfen Gülhan Yemekleri kanalına abone olsun. Sıla hoş geldin. Tam Ronaldo adımı oku. Ronaldo hoş geldin. Ronaldo hoş geldin. Teşekkürler Nigar. Ha Nigar şeye. Tamam, Gökçe'ye abone olmuş. Abla zeka oranına göre beynin kilosu değişir mi? Ablam inan ki o küçüklükten beri başlıyor zeka. Anlatabiliyor muyum? O beyni güzel çalıştırsan zekan ilerler. Anlatabiliyor muyum? O beyni güzel çalıştıracaksın. Senay Demir, teşekkürler ablam. Sizlerin kalbimdesiniz. Sizleri seviyorum Senay Demir. Şevalım 3 nokta var yukarıda, like yapın. Nisa söyler. Evet ablam, benim 3 tane oğlum var. Bor. O ne demek Ayberk? Tamam Ronaldo, tamam ablam benim. Rica aşkım. O ne demek? Nigar Gökçe mi diyorsun? İkonik hoş geldin. Özgür Denkler Güla, Güla diyor. Özgür tıpxêr hatî tu çavê gelek spas dikim. Yine abone olun. Yeni gelenler. Icardi. Nigar abla teşekkür ederim demiş Gökçe. Aras hoş geldin. Elif hoş geldin. Seni ben de seviyorum. Minecraft hoş geldin. Hikayesi benden isteme ayran. Korku hikayesi yok ablam benim. Yeni katılanlar lütfen Gülhan'ın Yemekleri kanalına abone olun. Mardin'den Slavores. Hepinize hayırlı akşamlar. Teşekkür ediyorum İkonik, sen de tatlısın ablam. Üç tane oğlum var dedim Nisa. Nehir hoş geldi, hoş geldin. Reyhan hoş geldin. Beğenil o diyor Ayran. <laughs> Ayran sen nerelisin ablam? Nisa G ancak okuyabiliyorum ablam ya. Ancak okuyabiliyorum. Canancım hoş geldin. Canan Yılmaz hoş geldin. İdola hoş geldin. Aleyküm selam. Yeni gelenler lütfen like'ları atalım lütfen. Rica ederim ama Nehirli hoş geldi. Çıktığında söylersin bana, tamam mı ablam? Yani değil mi İdola? Gamze Kartata'nın hoş geldin. Yeni gelenler lütfen.
O Ronaldo abla selam canım de. <laughs> Ronaldo senin yaşın kaç? Elma ile Gönül hoş geldin. Hatırladım ablam benim. Nasılsın Elma ile Gönül? Sence? Derya hoş geldin. Ben Mardinliyim ablam benim. Derya Oltan, Eş Mardinli mi? Rusiyes hoş geldin. Nisa. Tamam hadi bakalım. Şevval hello diyor İdola. Meryem hoş geldin. Aleyküm selam. Zeynep Mensip Men Mensimli. Aleyküm selam hoş geldin. Reyhan hoş geldin. Nasılsın Reyhan'ım? Tanıdım ablam benim. Aynen. Nehir hoş geldi. Devam ki. <laughs> Ben mi? Kız ben çok küçüğüm. 15 yaşındayım. <laughs> Canlarım benim sizleri seviyorum. Sizlerle küçülüyorum biliyor musunuz? Sizlerle 18 yaşındayım. Jisvo hatırladım hoş geldin Jisvo. İdola teşekkürler ablam. Teşekkür ediyorum. Gelek spazdıkım. İyi ol ablam benim Elma. Abla dünden beri çalkalanıp içilmiyorum ya. Niye? <laughs> Mardin çok güzel demiş Derya. Evet ablam benim. Derya teşekkür ediyorum. Yusuf abla benim yazdıklarımı oku. Yusuf Beki hoş geldin. Rosi teşekkürler demiş. Ben teşekkür ediyorum. Tessa merhaba nasılsın? Tessam iyiyim sen nasılsın ablam benim? Onu çıkaracağım ama Nigar çıkmadan önce haberim olsun tamam mı ablam? Eri eri devam ke. Nehir. Tuşki de Beri derkev tecmir beyci tamam. İdola büyük kanallardan. İdola neredesin İdola? Gökçe bilmiyorum tanımıyorum İdola'yı. İdola geliyor ama Derya teşekkür ediyorum. Ben sizlerle yaşıtım. Ben sizinle 10, 18 yaşında oluyorum. Ne dersiniz? Senay gelek spas dikim, eşte hez dikim, eşte hez dikim. <laughs> Gördüğünden beri ayran çalkanıyor içilmiyor. Tamam ablam. İdola neredesin? Azeri, Azerbaycan'a selam olsun. Evet evet ben de 6 yaşındayım Yusuf. Sizlerle küçüleceğim böyle. Fatma Arslan hoş geldin.
<laughs> Tamam Reyhan, getir getir. Lahmacun ayran çok güzel gider. Benim kanalımı izleyin. Benim kanalıma bakın, orada lahmacun tarifi var. Tanıştığıma memnun oldum Nigar abla. Allah uzun ömür versin, güzel yaştasın demiş. Nehir abla, sana soru soracağım. Tamam Nehir, fazla ileri gitme, tamam. Anlaştık mı? Okey. Derya teşekkürler, ben de seni seviyorum. Yo, yo, ayranı dışlamayız kesinlikle. D vitamini ayran. Bir de ben köy ayranı içiyorum, biliyor musunuz? Doğal olanını. Evet evet, aynı yaşta olak. 14 yaşındayız, ne güzel. Dışlamıyoruz. Ayran çok lezzetli. Ayranı çok seviyoruz. D vitamini ayran. Tüketiniz değil mi ayran? Ayran da kanalımızda. Alkış ayrana, D vitamini. Bütün Türk kanallarına oldu, sana da olmuştu İdo. Ere o çiğ köfte, evet evet. Çiğ köfteyi çok severim kesinlikle. Çiğ köfte çok güzel. Hatta düşünüyorum, canlıda yapacağım Allah'ın izniyle. Sütaş en iyisi. Valla köy yoğurdu en iyisi. Köy yoğurdundan ayran yapacaksın. <laughs> Sütaş güzel, doğru söylüyorsun ama. Sütaş kesin severiz. Hatta çocuklarım da bir kolye aldı. <laughs> Meryem diyor ayran gel içeceğim seni. Oo, hadi bize birer bardak ayran. Hadi ikram et. Jisvo hoş geldin. Oo, abla Nisa.